Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle yeni sizlere yenilikleri sunmak için ben çalışıyorum. Sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman kız arkadaşıyla birlikte hep yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı olunca Can Yaman der her şey kanalından paylaşıyorum. Can Yaman bildiğimiz gibi artık İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük kişilere imza atıyor. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik sefandan bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.